International, distinguished guests and members of press. It's a great honor for me to welcome you all to, to the hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Evet, fotoğraf için şimdi değerli yöneticilerimiz basın mensuplarının karşısında. Significant strengthening of cooperation between two sides. Mister Leketi and Mister Akyol have taken their
Özellikle Güney Afrika'da on yılı aşkın süredir çeşitli alanlarda yerelde de faaliyetlerimiz var. Bugün ASELSAN açısından da ellinci yılında aslında telsiz üretmek için kurulmuş, telsizleri yapabilir miyiz diye kurulmuş ASELSAN bugün ellinci yılında üçüncü bir ülkeyle telsizlerin teknoloji transferini yapmak üzere bir imza atıyor.
her iki ülke için hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz.
Good luck, all the best. Please.
Şey var.